Kilonuzun sadece yediklerinizle alakalı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bir daha düşünün. Bilim insanları, ana rahmindeki hava durumunun da kilonuzu etkileyebileceğini keşfetti. Yakın zamanda yapılan bir araştırma, bebeklerin ana rahmine düştükleri sıradaki hava durumunun ilerleyen yıllardaki kiloları üzerinde etkili olabileceğini gösterdi. Araştırma, 350'den fazla Japon erkeğin doğum tarihleri ve kiloları üzerinde yapıldı. Sonuçlar, Ekim ortası ile Nisan ortası arasında hamile kalan annelerin bebeklerinin yetişkinlikte daha zayıf olma eğiliminde olduğunu ortaya koydu. Bu bebeklerin vücut kitle endeksleri ortalama 22 civarındayken, sıcak aylarda doğanların vücut kitle endeksleri 23'e ulaşıyor. Bu farkın nedeni, soğuk aylarda hamile kalan annelerin bebeklerindeki kahverengi yağ dokusunun daha aktif olması. Aktif kahverengi yağlar vücudu ısıtmak için kalori yakıyor ve kan şekerini düzenliyor. Bu da daha düşük vücut kitle endeksi ve ince bel anlamına geliyor. Tohoku Üniversitesi'nden Dr. Takeshi Yoneshiro, bulgular çevresel koşulların metabolizmayı kalıcı şekilde şekillendirebildiğini gösteriyor, dedi.